Merhabalar canlar, DUMANAKADEMİ kanalıma hoş geldiniz. Yine YKS'yi duman etmeye devam edecek bir soruyla, bir de polinom sorusuyla karşınızdayım. Bu serimiz umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen, lütfen videoları durdurup önce kendiniz çözmeye çalışın. Zaten bunların birer de PDF'si olacak arkadaşlar. Hepsinin PDF'si olacak. Burada hocam bir soru bir soru paylaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun hepsinin altında bütün hepsini tek tek çözdüğüm, onların hepsinin video PDF'si olacak. Bir tane videonun altında indirmeniz yeterli olmuş olacak aslında. Şimdi bu tarz sorulardan ben polinom sorularımdan eski videolarıma bakarsanız çok orijinal sorular çözdüm arkadaşlar. Arada kaynıyor bunlar. Çok böyle güzel sorular çözmüş olsak da çok fazla izlenme oranına sahip olmadığımız için çok kişiye ulaşmıyor. O yüzden arada kaynıyor. Birer soru birer soru çözersek belki daha çok kişiye ulaşır ve gözünüzden kaynamamış olur. Oynatma listelerine tek tek oynatırsınız, bakarsınız arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorular 4. dereceden bir polinom, 3. dereceden bir polinom, böyle böyle polinomlar var. Siz bu polinomu 1. dereceden bir polinom olduğu zaman direkt px eşittir ax artı b dersin. İkinci dereceden bir polinom olduğu zaman px eşittir ax kare artı bx artı c dersin. Ama bunların yazılımı daha güzel olan tipleri var. Buralarda ifade verirler sana. P2 eşittir P eksi 2 eşittir P eksi 3 eşittir eksi 1 derlerse bunlardan biraz yardım alalım demektir aslında. Nasıl yani? Bunları kullanın. Bunları kullanmazsanız tutup da 4. dereceden bir polinom ax4 artı bx küp öyle yazarsanız bir sürü bilinmeyen olur. 4 tane mi oluyor? A, B, C, D, E 5 tane oluyor. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Çıkamazsınız. O yüzden işin içinden çıkabileceğiniz yerden gitmeniz lazım. O kadar konuşmadan sonra sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Hikayeyi anlattık. Şimdi x'e 2 verdiniz. Tamam. Verebiliyorsunuz yani. X'e 2'yi verebiliyorsunuz. Tamam, çok güzel. X eksi 2. Eksi 2 de verebiliyorsunuz. O zaman benim çarpanım x artı 2. Bakın 2 benim köküm değil ama eğer 2 verdiğinde eksi 1 oluyor. Tamam. X eksi 2 diye bir çarpan yazabiliriz. Tamam. X artı 2 diye de bir çarpan yazabiliriz. X'e eksi 3 verdiğiniz için x artı 3 diye de bir çarpan yazabiliriz. Dikkat ederseniz x, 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 x küp. 3. dereceden oldu. Ama benden 4. dereceden istiyor. O zaman 4. dereceden olabilmesi için baş katsayı hakkında da bilgi vermemiş. Ax artı b diyorum buraya da. Bunu dedik. Bu px polinomu. Px polinomuna yaklaştık ama dikkat edin. X'e 2 verdiğinizde ne oldu? Sıfırlandı. Ama sıfıra eşit değil. Bir kök değil 2. Eksi 1. Eksi 2 verdiğinizde de sıfırlandı. Eksi 1 eşit. Eksi 3 verdiğinizde sıfırlandı. Eksi 1 eşit. O zaman ben buraya eksi 1 yazarsam px polinomunu yazmış olur muyum? Olursunuz hocam. Şurada sarı renk de güzel durmadı. Arkadaşlar Bunları tamam yaptık. Polinomu bu şekilde yazdıktan sonra zaten iki tane bilinmeyen var, iki tane de denklem var. A'yı B'yi bulduktan sonra P0'ı bulmak çocuk oyuncağı. X yerine 1 yazalım arkadaşlar. X yerine 1'i yazdıktan sonra eksi 1 çarpı 3, 1 yazdık 4 çarpı A artı B eşittir eksi 1. O da eşittir neye? 1'e. Şurası eksi 12 geliyor. Eksi 12A eksi 12B eşittir 2. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde eksi 6A. Şuraya niye A yazmışım ya? Eksi 6A eksi 6B eşittir 1 oldu. Bu cepte. Bu denklem cepte. Devam edelim arkadaşlar. Hemen x yerine eksi 1 yazalım bu sefer de. X yerine eksi 1 de yazdık. P eksi 1 eşittir. Eksi 1 yazdım. Eksi 3. Eksi 1 yazdım 1. Eksi 1 yazdım 2. Eksi 1 yazdım. Eksi A artı B. Kapattım. Orada da eksi 1 oldu. Doğru mu? Evet, bu da neye eşit? 1'e eşit. Buradan eksi 6 geliyor. Eksi 6'yı dağıttığımız zaman da 6A eksi 6B eşittir 2. Çok güzel şeyler gelmiş oldu. Buradan da bir daha 2'ye bölmeyeceğim. Çünkü 6A'lı 6B'li şeyler var. Şu iki denklemi arkadaşlar çözersek, iki denklemi çözersek soruyu aslında ne yapmış oluruz? Bitirmiş oluruz. Çözdüğümüz anda taraf tarafa alt alta yazdığımız anda 6A eksi 6B 1'e eşit. 6A eksi 6B de 2'ye eşit. Taraf tarafa toplayalım. A'lar gitti. Eksi 12B 3'e eşit. Evet. B'nin buradan canlar eksi 1 bölü 4 geldiğini gördünüz. Bir tarafı da eksiyle çarpalım arkadaşlar bu sefer de. Şu tarafı eksiyle çarpalım, toplayalım. Uzatmadan 12A gelir. Hemen 12A'da 6B'ler gidiyor. 12A arkadaşlar eksiyle eksi 6A'yı çarptım. Artı 6A. 6A ile topladım 12A. Artı 6B eksi 6B'yi götürüp sıfırlandı. Eksi 1 eşittir 2. Bazen heyecan yapıyorum hızlıca çözelim diye. A da buradan eşittir 1 bölü 12 gelmiş oldu canlar. A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. O zaman polinomu bulduk. Getir burada yerine yaz. Px eşittir x eksi 2, x artı 2, x artı 3 çarpı A'mız 1 bölü 12. Yani x bölü 12. B'miz de eksi 1 bölü 4. Yani eksi 1 bölü 4 eşit eksi 1 var. X yerine 0 verdiğimizde eksi 2, 2, 3. Burası ne geliyor? Eksi 1 bölü 4 geliyor. Bir de eksi 1. 4'ler vazır vazır birbirlerini götürüyor canlar. Eksi eksi artı 3. 3 eksi 1'den de cevabımızın 2 geldiğini görüyoruz. Çok zor olmayan güzel bir soru arkadaşlar. YKS'yi duman edeceğiz. Bu soruda duman ettik. Her şeyi duman edeceğiz. Her şeyi.